Ufuk abiye geçmiş olsuna gidiyoruz.
Bu İstanbul ya bize ya size dar gelecek oğlum.
Hasta ziyaretine, Ufuk abiye ziyarete gidiyoruz.
Allah şifa versin. Dikkat et merdivenden. Ne yapıyorsun? Vay.
Abi Erdal abi de var.
Sigara var mı? Sigara verin.
Abi nasıl oldu o ya?
Bak, bak.
Abi o bence bir yere sürçtü. Ya yok sürçme değil kanka. Muhtemelen top geldi, onun derisi muhtemelen sert değil, yumuşak.
Bugün istenmeyen bir olay oldu. Maç esnasında Ufuk abinin bir parmağında yırtık oluştu. Hastanedeyiz arkadaşlarla. Dikiş atılıyor. İnşallah şimdi taburcu olacak. Çıktığında da bir fotoğraf alacağız. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Allah şifa versin.
Ufuk abimize acil şifalar diliyoruz.
Abi.
Çok geçmiş olsun Ufuk abiye buradan selamlar.
Abi abi bu olay
Ne yaptın ya? İyi, geçmiş olsun
Ufuk abi geçmiş olsun ya.
Abi geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun abi.
Reis. Nasıl oldu ya? Top vurunca mı yarıldı ya?
Ufuk abi geçmiş olsun.
Açtı orayı. Patlatmış.
Geçmiş olsun abi.
Kaç kaç geçmiş olsun.
Çok kötü abi.
Yenilmişsiniz abi.
Abi
Canımız, kanımız, Ufuk abimiz. Canımız, kanımız, Ufuk abimiz.
Hastane, hastane.
Ufuk geçmiş olsun. Geçmiş olsun Ufuk geçmiş olsun. Seviyoruz seni, seviyoruz.
Abi, Ufuk abi, araba bu tarafta.
Reis hastanedeyiz reis.
Hastanedeyiz ya.
Ümit ne oluyor? Sesin
Sen? Eşya var. Orada.
Çantalar bende.
Tamam. O zaman Hadi Ümit abi.
Çantalar şeyde.
Tam şimdi.
Buradan çıkalım ya, buradan çıkalım.